Herkese selam, ben Burak. Bugün sizlerle beraber iki dev markanın en ince telefonlarını Samsung Galaxy S yirmi beş Edge ile iPhone Air'ı derinlemesine karşılaştırıyoruz. İlk olarak telefonların fiyatlarına baktığımızda iPhone Air doksan sekiz bin T L'lik bir fiyat etiketine sahipken S yirmi beş Edge elli iki bin T L bandında. Yani neredeyse tam iki katlık bir fiyat farkı bulunuyor. Bu da gayet ciddi bir fark. Telefonların tasarımlarına baktığımızda ben iki telefondan da oldukça etkilendim arkadaşlar. İkisini de böyle elinize aldığınızda diğer telefonlara göre daha ince ve daha hafif oldukları için hani benim çok hoşuma gitti. İki telefon da titanyum çerçeveden ve cam yüzeylerden oluşuyor. iPhone Air parlak titanyumken S yirmi beş Edge mat titanyum. Evet, ikisi de gayet güzel görünüyorlar ama iPhone Air parlak yapıda olduğu için böyle daha premium, daha lüks hissettiriyor. Ama mat yapıdaki bu S yirmi beş Edge de gayet güzel. Telefonları bu kadar özel kılan özellikleri bildiğiniz gibi incelikleri ve hafiflikleri. iPhone Air beş nokta altı milimken S yirmi beş Edge beş nokta sekiz milim kalınlığında. Ağırlık tarafına baktığımızda iPhone Air yüz altmış beş gram iken S yirmi beş Edge yüz altmış üç gram. Bu arada S yirmi beş Edge'in ekranı daha büyük olmasına rağmen daha hafif. Birazdan geleceğiz ekran konusuna da. İkisi de sınıfının en ince ve en hafif telefonları. Hem de üst düzey işlemcileri ve kameraları olmalarına rağmen. Şimdi bu telefonlar evet ince ve hafif, akıllara doğal olarak hani bükülebilir mi sorusunu getiriyor. iPhone Air'ın ön yüzeyi Ceramic Shield iki teknolojisiyle korunurken arka yüzeyi Ceramic Shield ile korunuyor. Ceramic Shield iki bire göre tam üç kat daha dayanıklılık sağlıyor. Samsung'a baktığımızda da ön yüzeyde Gorilla Glass Ceramic iki görürken arka yüzeyde ise Gorilla Glass Victus iki görüyoruz. Yani ikisinde de çizilmelere ve kırılmalara karşı oldukça önlem alınmış. Titanyum kasayla beraber de bence bu bükülme sorununun önüne geçmişler. Eğer alüminyum kasadan oluşsalardı bükülebilir mi diye daha çok korkabilirdik. Globalde birkaç dayanıklılık testi videosu izledim ve iki telefonda gayet başarılı sonuçlar veriyordu. Şimdi geldik ekranlara. iPhone Air altı nokta beş inçlik Super Retina X D R Full H D Plus çözünürlüğünde gelirken S yirmi beş Edge Dynamic AMOLED iki K çözünürlüğünde geliyor. Evet, iki ekranda gayet başarılı ama S yirmi beş Edge'in ekranı iPhone Air'e göre daha net diyebiliriz. iPhone Air maksimum üç bin nit parlaklık verebilirken S yirmi beş Edge iki bin altı yüz nit parlaklık verebiliyor. Bu farkı böyle kapalı ortamlarda pek fazla hissetmesek de güneş altında hissedilir. Ve iki ekranımızda yüz yirmi hertz yenileme hızıyla beraber geliyor. Samsung'u zaten biliyorsunuz arkadaşlar, fiyat performans telefonlarında bile yüz yirmi hertz yenileme hızıyla beraber geliyor. Ama Apple yüz yirmi hertz konusunda yıllardır aşırı cimri davranıyordu. Birçok modeli altmış hertz yenileme hızıyla beraber geliyordu ama artık bu sene sonunda tüm çıkan modelleri yüz yirmi hertz yenileme hızıyla beraber getirdiler. Şimdi geldik telefonlarımızın kamerasına. iPhone Air kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde tek kamerayla gelirken S yirmi beş Edge iki yüz megapiksel çözünürlüğünde ana kamera ve on iki megapiksel çözünürlüğünde geniş açı kamerasıyla beraber geliyor. Apple çok mu zordu şu on iki megapiksellik geniş açı kamerasını iPhone Air'e koymak? Bence geniş açı kamerası artık tüm telefonlarda şart. Çünkü kadrajın yeterli olmadığı yerlerde veya daha geniş açıyla fotoğraf çekmek istediğiniz yerlerde ve bence günümüzde geniş açı kamerası söylediğim gibi şart. Video konusunda iPhone Air dört K altmış F P S çekimler yapabilirken S yirmi beş Edge sekiz K otuz F P S çekimler yapabiliyor. Evet, sekiz K video çekimi sizin için şu an pek bir anlam ifade etmese de video içinde kat yapmak istediğinizde çözünürlük düşmeden kaliteli videolar üretebiliyorsunuz. Ön kameralara geldiğimizde iPhone Air'da on sekiz megapiksel çözünürlüğünde Center Stage özelliğine sahip dört K video çekebilen kamera bulunurken S yirmi beş Edge'de on iki megapiksel çözünürlüğünde yine dört K video çekebilen kamera bulunuyor. Şimdi gelin isterseniz bu kameralarla neler yapabiliyoruz onları izleyelim.
Şu anda iPhone Air'ın ön kamerasıyla dört K video çekiyorum. Şu anda Samsung Galaxy S yirmi beş Edge'in ön kamerasıyla video çekiyorum. Yine aynı ortamdayım, dışarıdayım. Benim gördüğüm kadarıyla renklerde bayağı bir fark var. Dışarıdayım, gördüğünüz gibi yürüyorum. Stabilizasyonu gördüğünüz şekilde çalışıyor. Mikrofonlar açık havada duyduğunuz gibi. Mikrofonları da bu şekilde çalışıyor. Peki sizce iPhone Air'ın mikrofonları ve görüntü kalitesi mi yoksa Samsung Galaxy S yirmi beş Edge'in mi? Şu anda iPhone Air'ın arka kamerasıyla dört K video çekiyorum. Yağmurlu bir hava var. Stabilizasyonu gördüğünüz şekilde çalışıyor. Eğer açık havada iPhone Air'ın arka kamerasıyla video çekmek isterseniz görüntü kalitesi bu şekilde oluyor. Şu anda Samsung Galaxy S yirmi beş Edge'in arka kamerasıyla video çekiyorum. Yürüyorum. Stabilizasyonları nasıl iPhone Air'e göre ben de tam olarak bilmiyorum şu anda. Mikrofonları da bu şekilde çalışıyor. Eğer Samsung Galaxy S yirmi beş Edge'de de dışarıda video çekecekseniz görüntü kalitesi ve mikrofonlar bu şekilde.
Şimdi geldik telefonlarımızın kalbine, yani işlemcilerine. iPhone Air'da üç nanometre sürecinde üretilen Apple A on dokuz Pro işlemcisi bulunurken S yirmi beş Edge'de yine üç nanometre sürecinde üretilen Qualcomm Snapdragon sekiz Elite işlemcisi bulunuyor. Evet, iki telefon da gayet güçlü. Aklınıza gelebilecek bütün oyunları en yüksek grafik ayarlarında sorun çıkarmadan oynayabiliyorsunuz. Ve bütün işlerinizi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ama hangisi daha güçlü? Gelin isterseniz yaptığımız performans testini izleyelim. İki telefonda da on iki gigabayt RAM bulunuyor. RAM konusunda Android yıllardır çok öndeydi ve Apple gerideydi. Ama artık RAM konusunda Apple'ın Android'lere yetiştiğini söyleyebilirim. Ve bildiğiniz gibi Apple arayüzü yani iOS çok fazla RAM'e ihtiyaç duymuyor. Şimdi RAM konusunda Android'lerle aynı seviyeye geldiğine göre Android'lerin işi biraz daha zorlaştı diyebilirim. iPhone Air'da maalesef mono yani tek hoparlör bulunurken S yirmi beş Edge'de stereo hoparlör bulunuyor. Peki Air ve Edge arasında nasıl bir hoparlör farkı bulunuyor? Gelin isterseniz buna bakalım. Şimdi geldik telefonlarımızın bataryasına. Bu iki modelde inceliklerinden dolayı batarya konusunda abilerinden bir tık geride kalsalar da S yirmi beş Edge üç bin dokuz yüz miliamperlik bataryasıyla yirmi dört saat video oynatabilirken iPhone Air üç bin yüz kırk dokuz miliamperlik bataryasıyla tam yirmi yedi saate kadar video oynatabildiğini iddia ediyor. Bu da A on dokuz Pro çipi ve iOS optimizasyonu sayesinde gerçekleşiyor. Kablosuz şarj tarafına geldiğimizde Air yirmi watt hızlı şarj desteklerken S yirmi beş Edge on beş watt hızlı şarj destekliyor.
Bağlantılar konusunda iki telefon da Wi-Fi yediyi destekliyor. Air M bir çipi sayesinde Bluetooth altı nokta sıfır sürümünü kullanırken S yirmi beş Edge Bluetooth beş nokta dört sürümünü kullanıyor. Telefonların yapay zeka konusuna geldiğimizde burada işler karışıyor. Sizin de bildiğiniz gibi sadece S yirmi beş Edge değil, Samsung'un birçok modeli yapay zeka konusunda Apple'a göre çok daha önde. Örneğin fotoğrafta bir nesneyi kaldırmak istediğinizde Samsung tarafı çok daha iyi sonuçlar verebiliyor. Ama Apple tarafı da ChatGPT ile Siri senkronizasyonu, yeni gelen Playground uygulamasıyla beraber yapay zeka konusunda önemli gelişmeler kaydediyor. Evet, videomuz genel olarak bu şekildeydi. Biri Android, biri iOS ekosistemine ait farklı cihazlar olsa da yine de iki dev markanın en ince telefonları olduğu için biz bu şekilde bir karşılaştırma yapmak istedik. Air'ın en büyük dezavantajı bence geniş açı kamerasının bulunmaması. Peki siz hangi telefonu daha başarılı buldunuz? Aradaki fiyat farkını da bulundurursanız hangi modeli tercih edersiniz? Fikirlerinizi ve yorumlarınızı yazabilirsiniz aşağıda. Daha fazla bu tarz video için de takipte kalmayı unutmayın.